Bismillahirrahmanirrahim. Hem nasıl sahralarda ve dağlardaki küçük küçük tepelerin türlü türlü muntazam çiçeklerle süslenmeleri, her biri bir sani hakimin vücubuna şehadet ve vahdetine işaret etmekle beraber, heyet-i mecmuasıyla haşmet-i saltanatını ve kemal-i rububiyetini gösterir. Öyle de bütün otlarda ve ağaçlardaki bütün yaprakların türlü türlü eşkal-i muntazamaları ve ayrı ayrı vaziyetleri ve cezbekârâne mevzun hareketleri yapraklar adedince yine o sani hakimin vücubu vücudunu ve vahdetini ve kemali rububiyetini gösterir. Hem havada nebatat ve ağaçların dallarının suhuletle sureti intişarı gibi o derece suhuletle köklerin nazik damarları yer altındaki taşlarda mümanaat görmeyerek evamir-i ilahi ile muntazaman intişar ettiğini Kur'an işaret ediyor. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der, sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der, her şey ona musahhar olur. Risale-i Nur Külliyatından.